Son kullanma tarihini kontrol etmeyi de ihmal etmiyorsun, değil mi? Böylece bilinçli bir tüketici davranışı göstermiş oldun. Yaşadığımız çevrede tüketici bilinci ve daha birçok konuda bilgi vermek benim mesleğim olacak.
Nereye? Sana bir şey söylemem gerekiyor.
Yapmam gereken bazı işlerim var Fatih.
Ama bir şey söyleyecektim sana. Bu kadar önemli ne işin olabilir?
<laughs>
Ne oldu? Ne yapıyoruz biz?
Hadi gidelim. Fatih!
Ne yaptığını söyleyecek misin?
Tabii ki okulda öğrendiklerimi. Ben hangi alan öğrencisiyim Fatih?
Aile ve tüketici hizmetleri alanı değil miydi?
Doğru. Peki ne yaparız biz? Birey ve toplum refahını ön planda tutarak yaşam kalitesini iyileştirmeyi hedefleriz. Bu nedenle aileler ve kurumlar için planlar, denetimler ve eğitimler hazırlarız. Kurumlar arası iletişimi sağlarız.
Gerçekten mi?
Bak şöyle. Burada oturan kim biliyorsun değil mi? Fatma teyze ve torunu. Fatma teyzenin ve torununun sosyal desteğe ihtiyacı var. Buraya onunla konuşup Fatma teyzeyi yönlendirmek için geldik. Buradan önce de Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı binasına uğradık. Fatma teyzeden bahsettim. Yapabileceklerimizi konuştuk. Yani anlayacağın doğru bir planlama ve yönlendirme ile Fatma teyzenin ve torununun refahını ve yaşam kalitesini artırmak için uğraştık. Tabii yalnızca bununla da sınırlı değil. Sosyal yoksulluk yaşayan insanlar, yani yaşlılar, özel gereksinimli bireyler, çocuklar, gençler gibi birçok grup içinde doğru planlamalar yapmak için ilgili kurumlarla iletişime geçmemiz gerekiyor.
Şimdi anlıyorum. Sen doğru bir iletişimle toplumun refahını, gereksinim duyan bireylerin yaşam kalitesini iyileştirmiş oldun.
Haklısın. Ve en güzel yanı da ne biliyor musun? İnsanlara yardım etmek, onların hayatlarına olumlu katkıda bulunmak. Bu çok güzel bir duygu. Sen ne diyecektin?
Ben de diyecektim ki bu aile ve tüketici hizmetleri alanı harika bir alanmış. Yaşadığımız topluma katkısı olan harika bir alan.
Böyle düşünmene çok sevindim.
Şimdi nereye?
Öğrendiğimiz diğer konuyu uygulamaya, çevremizdeki tüketicileri bilinçlendirmeye.
Harika.
<laughs>
Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Teşekkür ederim.
Türkiye'de her okulda olmayan, her meslek lisesinde olmayan sınırlı bir bölüm. İki dal üzerine eğitim veriliyor. Bizim okulumuzda ise sosyal destek hizmetleri dalında eğitim verilmekte. Şimdi sosyal destek hizmetleri veya sosyal hizmetler, çünkü hemen hemen aynı kapsam içerisinde. Sosyal hizmetler nedir? Kısaca ondan bahsedeyim ben tanım olarak. 2828 sayılı Sosyal Hizmetler Kanunu'na göre sosyal hizmetler, kişinin kendisinden, kendi bünyesi veya çevre şartlarından ortaya çıkan sorunlar veya yoksunluklar nedeniyle yaşadığı bir takım problemlerin üstesinden gelebilmesi, işte hayat standartlarının yükseltilmesi veya işte sorunlarına çözüm bulunması amacıyla yürütülen sistemli ve programlı amaçlarla hareket eden sistemli ve programlı hizmetler bütünü diye geçiyor Sosyal Hizmetler Kanunu'nda. Şimdi sosyal hizmetler dediğimiz zaman içinde birçok hizmet türü var. İşte aile toplum hizmetleri, ne bileyim çocuk hizmetleri, kadına yönelik hizmetler, şehit yakınları ve gazilere yönelik hizmetler, suça sürüklenmiş bireylere yönelik hizmetler, doğal afetlere maruz kalmış bireylere yönelik hizmetler gibi birçok alanda kapsamlı bir eğitim verilmekte burada. Şimdi sosyal hizmetler tabii ki bize yeni bir bölüm, alan veya kavram değil. Aslında tarihimizin ilk dönemlerinden itibaren içinde olduğumuz bir alan diyebiliriz veya meslek diyebiliriz. Yani sosyal hizmet işte ilk Türk devletlerinden, ilk Türk topluluktan, beyliklerinden çıkın da günümüze kadar sürekli var olan bir hizmet diyebiliriz. Selçuklu döneminde mesela var olan vakıflar, işte o bimarhaneler, kervansaraylar gibi kuruluşlar, kurum ve kuruluşlar. Ahilik tabii bunun başında geliyor. Ahilik teşkilatı. Sosyal devlet anlayışının, sosyal dayanışmanın çok güzel bir örneği. Yine Osmanlı Devleti'nde yine kurulan vakıflar, işte dernekler, Kızılay, Yeşilay. Tabii ki o zamanki isimleri daha farklı. Hilal-i Ahmer, Hilal-i Ahdar şeklinde geçiyordu. Darüşşafaka, Darül Acize, Darül Eytam gibi kurumlar, bunların hepsi sosyal hizmet kapsamı içinde yer alan kurumlar. Ve bunun dışında sosyal dayanışma olgusu biliyorsunuz çok önemli bizim toplumumuzda. Maalesef ki son yaşanan Elim deprem felaketinde gördük ki gerçekten hani sosyal dayanışmanın en güzel örneklerini sergiledi halkımız. Tabii ki temennimiz böyle bir felaketin yaşanmaması idi ki umarız bir daha da yaşanmaz. Ancak burada hani bunun ne kadar önemli olduğunu gördük. Sosyal dayanışmanın önemini, toplumdaki bireylerin birbiriyle kenetlenmesinin önemini fark ettik. Belki bir kere daha fark ettik, biliyorduk ama yani bizim alanımızda bunun üzerine işte toplum içindeki bütün bireyleri kucaklayan bir alan. Kadın, çocuk, yaşlı, genç, engelli, dediğimiz gibi afetzedeler, Dezavantajlı grup dediğimiz birçok grubu da içine alan, özellikle bunların üzerine duran ve bu gibi kişilerin hayat standardını yükseltmeyi amaçlayan hizmetler bütünü söz konusu burada. Yine deprem felaketinden sonra Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı birimler aracılığıyla deprem bölgelerine biliyorsunuz psikososyal destek personelleri yönlendirildi hemen. Bakanlık yönlendirdi. Oradaki işte bireylerin ihtiyaçlarını gidermek, tabii bu ihtiyaçlar sadece maddi ihtiyaçlar değildi. Manevi dediğimiz psikososyal, psikolojik ve duygusal ihtiyaçlar en önemlisi aslında. Maddi ihtiyaçlar belli bir noktaya kadar tabii ki giderilebilir, tatmin edilebilir ama böyle bir elim felaketten sonra en önemlisi de psikososyal ihtiyaçların karşılanmasıdır. Özellikle çocukluk ve gençlik dönemlerinde bu çok öne çıkıyor.
Sosyal hizmetlerin önemi, toplumun bir parçası olan bireylerin hayatlarının herhangi bir döneminde yararlanmak isteyecekleri, karşılarına çıkacak bir bölümdür. Şöyle örneklememiz gerekirse, bugün çok sağlıklı olan, hiç sağlık kuruluşundan hizmet almayan bir kişinin ömrümün sonuna kadar hiç hastaneye gitmeyeceğim, hasta olmayacağım garantisi olmadığı gibi bugüne kadar hiçbir şekilde sosyal hizmetle tanışmamış, hizmet almamış bir kişinin ömrünün geri kalanında, ömrünün sonuna kadar hiçbir şekilde ihtiyacı olmayacağı garantisi de yoktur. Hepimiz hayatımızın bir döneminde muhakkak sosyal hizmetten yararlanırız, hizmet bekleriz, isteriz, önemlidir bizim için. Sosyal hizmetler uzmanları yalnızca ağaçı yaşken büken değil, bükülmüş olan dalı tekrar düzeltme gereğini üzerine alan, vazife edinen kişilerdir. Bu da tanımı ve önemini beraberinde barındırır. Benim için çok etkili bir tanımdır. Geçmişten günümüze sosyal hizmetler 3 aşamada hizmet vermişlerdir. Birinci aşamada bu alanda çok uzun süre çalışıp deneyimlerini bize konferanslarla aktaranlar. İkinci aşamasında teorik ve pratik kurslar. Üçüncü aşamasında bağımsız sosyal hizmet okulları vardır. Dünyada 19. yüzyılın sonlarında önemine vakıf olunmuştur. Sanayi devriminin ortaya çıkışı ve onun getirdiği sorunlar ve yoksullukla mücadelede 1890 yılında İngiltere'de ilk gönüllüler için açılan kurslar, 1898'de New York'ta açılan yaz okulu, 1999'da Hollanda'da bir grup sosyal reformcunun ilk sosyal hizmet okulunu açmasıyla önem kazanmıştır. 20. yüzyıla gelindiğinde önemini kaybetmemiştir, artırmıştır. 1910 yılında Avrupa ve Amerika'da 14 sosyal hizmet okulu vardır. 1920'de Latin Amerika'da, 1924'te Güney Afrika'da, 1936'da Hindistan ve Mısır'da sosyal hizmet eğitimi verilmektedir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra daha da önemini artırmıştır ve Birleşmiş Milletler Konseyi'nin gündemine gelmiştir. 1949'da Birleşmiş Milletler var olan sosyal hizmet eğitimi programları üzerinde bir araştırma raporu sunmuş.
1951'de Birleşmiş Milletler sosyal hizmetleri bir meslek olarak tanımlamış, okullara eğitim olarak alınsın demiştir. Yani 1951 yılı bizim mesleğimiz için çok önemli bir tarihtir. 1965 yılında İsrail'de toplanan gelişmekte olan ülkelerin katıldığı yeni gelişen toplumlarda sosyal çalışma eğitimi konu toplantıya meslekte ilk mezunlarını veren Türkiye'den de temsilciler katılmıştır. Bir zamanlar kolda sepetle yapılan bir hizmet olarak görülen sosyal hizmet mesleği artık bilimsel yöntem olan, uygulamalı beceri isteyen bir disiplin olarak tüm dünyada tanımlanmıştır. Ülkemizde sosyal hizmet veren kurum ve kuruluşların tarihçesi çok eskidir. Sosyal hizmet alanlarımız insanın olduğu her yerde vardır. Aile, çocuk, gençler, kadın, yaşlılar, engelliler, suçluluk, yoksulluk, işsizlik, sağlık gibi birçok konuda hizmet vermek için vardır. Psikososyal destekler, psikoonkoloji, madde bağımlılığı, alkolizm, AIDS, göç, savaş mağdurları, sığınmacı ve mülteci sorunları, tıbbi sosyal hizmet, psikiyatrik sosyal hizmet, çalışma yaşamı, okul sosyal hizmeti, orduda sosyal hizmet, insan hakları, sivil toplum ve bu çerçevedeki diğer sosyal alanlar ve sorunlar bizim sosyal hizmetler alanında çalıştığımız alanlardır. Yaklaşık 3 yıl önce geçirdiğimiz, dünyada ve ülkemizde geçirdiğimiz pandemi dönemi, yaşadığımız deprem afeti bize farkında olmadan yaptıklarımızın sosyal hizmet yapmaya yöneltmiştir. Evinde kalan, dışarıya çıkamayan kesime ne alırım, ne alabilirim sizin için dışarıdan ihtiyaçlarını karşılamışızdır. İlaçtır, yiyecektir, başka konularda. Şu anda yaraları sarmaya çalışıyoruz. Allah'ım bir daha yaşatmasın diye dua ederken bir taraftan da ben elimi uzatıp ne verebilirim, ne yapabilirim çabası içerisindeyiz. Farkında olmayarak yaptığımız bu işi bilerek, isteyerek, farkındalık ve profesyonellikle yapmak için de artık eğitim öğretim alabileceğimiz okullarımız olduğunu bilmekteyiz. Okulumuzda 2015-2016 eğitim öğretim yılında bölümümüz açılmış olup 2019'da ilk mezunlarını vermiştir. Bundan sonra da mezun sayımızın artmasını ümit etmekteyiz. Alanımızın başka alanlardan ayıran özellikleri vardır. Çok fazla kaynak kitaplarımız vardır bizim alanla ilgili. Tarihi eserler, romanlar, biyografiler, filmler, belgeseller, gezerek gözlem yaparak veri toplayabileceğimiz durumlar vardır. İnsanları seven, ekmeğini bölmeyi seven, komşum açken tok yatamam diyen, empati kurabilen, günde şu kadar saat çalışıp bu kadar ücret alırım hesabı yapmayan, araştırmayı, öğrenmeyi, gözlemlemeyi, izlemeyi, gezmeyi seven, veren elin alan elden daha üstün olduğuna inanan gençler, sizleri bekliyoruz. Önce çayımızı içmeye, sonra öğrencimiz olmaya. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
9. sınıfta zaten tüm alanlarda olduğu gibi ortak derslerimiz veriliyor. Bizim alanımızda sosyal destek hizmetleri dalımızda sosyal destek alanları, tüketici hizmetlerine giriş ve etkili iletişim derslerimiz var. Bunlarda öncelikle sosyal hizmet nedir? Bundan bahsediyoruz öğrencilerimize sosyal destek alanları dersinde. Sosyal hizmet türlerini öğretiyoruz. Daha sonra her meslek grubunda olması gerektiği gibi ki sosyal hizmetler biraz da insanla iç içe olduğumuz meslek olduğundan dolayı etkili iletişim dersinde iletişim becerileriyle ilgili öğrencilerimize dersler okutuyoruz. Tüketici hizmetlerine girişte de bilinçli tüketici, işte geri dönüşüm, bunlardan bahsediyoruz. Tüketici haklarından bahsediyoruz ki öğrencilerimiz en azından birey olarak kendi haklarını öğrenebilsinler diye. 10. sınıfa geldiğimizde artık dalın gerekliliği derslere geçiyoruz. Bunlarda öncelikle 8 saat atölye uygulamaları dersimiz var. Bu atölye uygulamalarında yaş gruplarına yönelik beslenme uygulamaları yapıyoruz. İşte çocuk beslenmesi, bebek beslenmesi, gençlik döneminde özel sağlık durumlarına göre işte hastalıklarda beslenme nasıl olmalıdır? Engelli bireylerin, özel gereksinimli olan bireylerin beslenme türleriyle ilgili uygulamalar yapıyoruz. Yine zararlı alışkanlıklar dersimiz var 10. sınıfta. Burada da günümüzde zararlı alışkanlıklar çok fazla olması sebebiyle de tabii ki üzerinde durduğumuz bir ders. Alkol bağımlılığı, sigara bağımlılığı, madde bağımlılığı gibi konulardan bahsediyoruz. Bu konuları işliyoruz. Öğrencilerimize bu bilinci yerleştiriyoruz. 11. sınıfa geldiğimizde de çocuk ve gençlerde sosyal destek hizmetleri, engelli ve yaşlılarda sosyal destek hizmetleri biraz daha özelleştirilerek sosyal hizmetleri konularına göre öğrencilerimize aktarıyoruz. Yine 11. sınıfta atölye uygulamalarımız var. 11. sınıftaki atölye uygulamalarımızda da öğrencilerimize işte staja gittiklerinde ya da ileriki yaşamlarında sosyal hizmetle ilgili çalıştıklarında gruplara göre, yani engel grupları olabilir, yaş grupları olabilir, bunlara özel etkinlikler yaptırıyoruz biz. Yine 11. sınıfta çocuk aktiviteleri diye bir dersimiz var. Çocuk aktivitelerinde işte yüz boyama, çocuk oyunları, geleneksel çocuk oyunları, el işi etkinlikleri, oyuncak yapımı gibi konulardan bahsediyoruz ve bunları uyguluyoruz atölye derslerimizde. Günümüzün gereği artık her bir bireyin bilmesi gereken temel bilgi teknolojileri kullanımı dersimiz var yine 11. sınıfta. Temel düzeyde öğrencilerimize işte ofis programlarını öğretmeye çalışıyoruz. Bilişim Bölümümüzün atölyesini kullanarak uygulamalı olarak öğrencilerimize ofis programlarını öğretmeye çalışıyoruz. 12. sınıfa geldiğimizde de artık haftanın 3 günü tüm bölümlerde olduğu gibi haftanın 3 günü öğrencilerimiz staja gidiyorlar, işletmelerde beceri eğitimine gidiyorlar. 12. sınıfta da öğrencilerimiz işletmelerde beceri eğitimi dersi, iletişimde etkili drama, iş hayatında iletişim ve geri dönüşümlü ambalajlar olmak üzere dersler alıyorlar. İş hayatında iletişim tabii ki hani hem staja gittikleri için hem de ileriki hayatlarında etkili olacağı için bu konuya özellikle önem gösteriyoruz. Öğrencilerimiz işletmelerde beceri eğitimi kapsamında stajyerlerine gidiyorlar. Stajyerlerimiz tabii öncelikli olarak yönetmelikte de olduğu gibi öğrencilerin kendilerinin istedikleri ve ailelerin izin verdikleri yerler olarak tercih ediyoruz. Genel olarak öğrencilerimiz kreş ve gündüz bakım evlerinde staj yapıyorlar, huzur evlerinde staj yapabiliyorlar, hastanelerin sosyal hizmet birimlerinde staj yapabilirler, belediyelerin sosyal yardımlaşma ve dayanışma birimlerinde ve kültür işlerinde stajlarını yapabiliyorlar. Yine ilkokul ve ortaokulların özel eğitim alt sınıflarında, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı ilgili kurumlarda, işte Sosyal Hizmet İl Müdürlükleri ya da işte Sosyal Dayanışma Yardımlaşma Vakıflarında stajlarını gerçekleştirebiliyorlar. Biz meslek lisesi olarak mezun olan tüm öğrencilerimize öncelikle tabii ki bir lise diploması, ardından iş yeri açma belgesi ve her bölümün alanıyla ilgili sertifikaya götüren dersleri var. Yani sertifikalı derslerden mesela çocuk aktiviteleri bunlardan bir tanesi, işte drama dersi bunlardan bir tanesi. Sertifikalarını vererek buradan mezun ediyoruz ve mezun olan öğrencilerimiz bu belgelerle ilgili kurumlarda çalışabiliyorlar, kendi iş yerlerini açabiliyorlar. Mezun olduktan sonra da yine staj yapabilecekleri, yaptıkları daha doğrusu yerlerde çalışabiliyorlar. Yine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı kurumlarda, kuruluşlarda, kamu ve özel hastanelerin sosyal hizmet birimlerinde, toplu yaşam alanlarında, işte bu belki otel olabilir, büyük kurumsal firmaların otelleri olabilir, işte hastaneleri olabilir yine aynı şekilde. Özel kreş ve gündüz bakım evlerinde çalışma imkanı buluyorlar. Bir de öğrencilerimizde şundan bahsedeyim. Tabii ki biz meslek lisesi olarak öncelikli olarak çocuklarımızı bir meslek sahibi olmalarını sağlıyoruz. Bunun yanında tabii ki akademik anlamda ilerlemek isteyen öğrencilerimiz de daha sonrasında liseden sonra üniversiteye gidebiliyorlar. Bizim alanımızdan üniversiteye ek puanla gidebilecekleri 2 yıllık ve 4 yıllık bölümlerden de bahsedeyim. Öncelikli olarak tabii ki 2 yıllık sosyal hizmetler alanına gidebiliyorlar ek puanla, aşçılık bölümüne gidebiliyorlar. Turizm, otelcilik yine ek puanla buraya gidebiliyorlar.
Gıda kontrolü, analizi, gıda teknolojisi gibi alanlara ek puanla gidebiliyorlar. 4 yıllık programlarda, lisans programlarında da yine sosyal hizmetler öncelikli olarak tabii ki aile ve tüketici bilimleri alanına gidebiliyorlar. Yine bölümün devamı niteliğinde aile ve tüketici bilimleri bölümüne gidebiliyorlar. Yine gastronomi ve mutfak sanatları, aile ekonomisi ve beslenme öğretmenliği, sosyoloji gibi alanlara ek puan alarak gidebiliyorlar. Tabii ki her lisede olduğu gibi eğer isterlerse de tabii ki sınavla istedikleri programa da yerleşebiliyorlar.